Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sosyal konut projesinin detaylarını Ankara Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki törende kamuoyuyla paylaştı.
Tıp töreniyle ülkemizin her yerinde yüz binlerce yeni sosyal konutun, konut arsasının ve iş yerinin inşa sürecini başlatıyoruz.
Sosyal konut başvuruları bugün başladı ve Ekim ayı sonuna kadar devam edecek. Elazığ'da da sosyal konutlar için başvuru yoğunluğu yaşanıyor.
Valla Cumhurbaşkanımızın sayesinde inşallah bir ev sahibi oluruz. Ben emekliyim. Evim yok. Köyde oturuyorum. Bir toprak binada oturuyorum. Tapu mapu üzerime de yoktur hiçbir şey.
Türkiye'de toplam beş yüz bin adet sosyal konut yapılacak ve bunlardan bin altı yüz elli biri Elazığ'da hayata geçirilecek.
Elazığ'da vatandaşlar başvuru formlarıyla birlikte beş yüz liralık başvuru bedelini yatırmak için sabahın erken saatlerinden itibaren banka şubelerine gitti.
Başvuruda bulundunuz.
E, yeni bulunacağım.
Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım. Bir evim olsun, ne olursa olsun. Çok heyecanlıyım. Yetimlerim var, durum. Hasta çocuğum var. Onun için yapıyorum bunları.
Bugün başvuracaksınız, heyecanlı mısınız?
Evet, bugün duyduk, hemen geldik. İnşallah da olur şansımıza.
T C kimlik numarasının son hanesi sıfır olan vatandaşlar başvuru yapmaya başlarken iki, dört, altı, sekiz numaraları da sırasıyla Perşembe gününden itibaren başvuruda bulunabilecek.
Eviniz yok mu şu an?
Evim yok. Eşim vefat etti. Ee, on dört yaşında bir kızım var. Beraberiz kızımla. Böyle bir şans tanınınca bulunmak istedik.
Türkiye çapında bir proje, yani dar gelirler için, yani bizim gibiler için büyük bir imkan.
on dokuz Eylül iki bin yirmi iki Pazartesi gününden itibaren ise herhangi bir sınırlama olmaksızın tüm vatandaşlar başvurularını iletebilecek.
Sosyal konut için başvurularını yapmak üzere bankanın önünde kuyruk oluşturan vatandaşlar projenin mimarı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti. Sevindiniz mi?
Cumhurbaşkanımıza milleti hep ev sahibi ediyor. Hepsini ev sahibi ediyor. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan.
Cumhurbaşkanımın elini öperim, selam söylerim, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok razıyım. Ben onu görmek istiyorum. Görmek istiyorum.
Çok mutluyum. Cumhurbaşkanımı çok sayıp seviyoruz. Allah onun gücüne güç katsın. İnşallah başa tekrar gelecek. Bize böyle bir imkan tanıdığı için biz emekliler, dullar olarak Allah'a emanet ediyorum onu. İnşallah şansımızı deneyelim. O kolaylığı biz de yaşayalım.
Yani tabii ki mutlu olacağım. Yani bizim için bir kolaylık. Yani başka türlü ev alınıyor mu bu, bu devirde? Alınmıyor. Ev fiyatları, araba fiyatları ne oldu biliyorsunuz. Mümkün değil yani ev almamız. İnşallah bizde nasip olur da bize de çıkar. Yani Allah Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin.